Veri kontrol dili komutlarını bir örnekle inceleyelim. Örneğimizde S Q L sunucusu içinde D D L komutları ile Fatih kullanıcısını oluşturalım. Daha sonra işletme isimli veri tabanı kullanıcıları arasına ekleyen D D L komut satırlarını yazalım. Daha sonra da Fatih kullanıcısını bu veri tabanı için Database Reader rolüne dahil edelim. Fatih kullanıcısı için daha sonra data kontrol dili komutlarının ile yapabileceklerimize bakalım. Fatih kullanıcısının personel tablosundaki kayıtları select komutu ile seçip seçemediğine bakalım. Fatih kullanıcısının personel tablosuna kayıt ekleyip ekleyemediğine bakalım. Fatih kullanıcısının personel tablosu üzerine kayıtlarda değişiklik yapıp yapamadığına bakalım. Fatih kullanıcısının personel tablosu üzerine bir kaydı silip silemediğine bakalım. Fatih kullanıcısının işletme veri tabanında yeni bir tablo oluşturup oluşturamadığına hep birlikte bakalım arkadaşlar. Evet. Öncelikle Fatih kullanıcısını oluşturmak için gerekli kodlarımızı yazacağız. Gerekli kodlarımızı yazabilmemiz için arkadaşlar sistem administratörle sisteme girmiş olmamız gerekiyor. S Q L sunucusunu açmış olmamız gerekiyor. Yine de ben S Q L sunucumu kapatıyorum. Yeniden baştan açıyorum. S A yani sistem administratör ile oturumu açacağım. Connect dedim. Connect dedikten sonra yeni T S Q L kodları yazabilmek için S Q L sunucusunun üzerine sağ tuşla tıklayıp New Query seçeneğini seçiyorum. New Query seçeneğini seçtikten sonra Fatih kullanıcısını kullanıcı hesapları içinde oluşturalım arkadaşlar. Bunun için Create Login kullanılır. Create Login dedikten sonra kullanıcı adımızı belirtiyoruz. Daha sonra bu kullanıcının S Q L sunucusuna giriş yaparkenki şifresini tan- tanımlıyoruz. Eğer şifresini tanımlamazsak şifresiz olarak giriş yapacaktır kullanıcımız. Ama biz her şeye rağmen bir şifre belirleyelim. Kolay giriş ve çıkış için kısa bir şifre bir ve iki rakamlarını kullandım. Ve bu şekildeyken Fatih kullanıcısını oluşturacağız. Execute ile kullanıcı oluşacaktır fakat öncelikle bu kullanıcı bizim sunucumuzun içinde var mı yok mu buna bakalım. Bunun için security seçeneği, login seçeneğine geliyoruz. Burada Fatih kullanıcısı yok. Bir tane Fatih var kısaca. Ee, ama Fatih isimli bir kullanıcı yok. Şimdi bu kullanıcıyı oluşturalım. Kod kısmına tıkladığımızda execute aktif olacaktır. Execute'e tıklıyorum. Tıkladıktan sonra burada Fatih kullanıcısı oluşturuldu. Fakat şu anda biz bunu gözlemleyemiyoruz. Gözlemleyebilmek için logins seçeneği üzerinde refresh diyorum. Refresh dediğimde Fatih kullanıcısının burada oluşturulduğunu görebiliyoruz. Şimdi Fatih kullanıcısının Rollerine bakalım. Üzerine sağ tuşla tıklıyorum. Properties diyorum. Properties dedikten sonra sunucu rolü public olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Veritabanı düzeyindeki rollerini görebilmemiz için Fatih kullanıcısını bizim daha önceden oluşturmuş olduğumuz işletme isimli veri tabanına dahil etmiş olmamız gerekir. Biz işletme isimli veri tabanını bir önceki konumuzda oluşturmuştuk arkadaşlar. Eğer oluşturmayanlar varsa veya sunucusunun içinde yer almayanlar var ise bu sunucu, bu veri tabanı oluşturmalılar. Daha sonra da içinde personel isimli bir tablo oluşturmalılar. Şimdi personel isimli tablomuzun alanları nasıl? Yeniden sıfırdan oluşturacaklar için gösterelim. Sağ tuşla tıklıyorum. Design'e geldiğimde bir personel no, bir ad, bir soyad alanı olduğunu görüyorsunuz. Personel no primary key olarak tanımlanmış ve veri tipi data tip integer, ad alanının veri tipi nchar ve otuz karakterlik veri barındırabileceğini belirtmişiz. Soyad alanını nchar ile tanımlamışız. kırk karakterlik veri ile veri girişi yapılabileceğini tanımlamışız. Ayrıca perno alanı boş geçilemez olarak görünüyor. Ad ve soyad alanları ise boş geçilebilir olarak görünüyor arkadaşlar. İçindeki kayıtları da daha önceden biz girmiştik. Bunları da size gösterelim. Bunun için tablomuzun üzerine sağ tuşla tıklıyorum. Edit Top iki yüz seçeneğini seçiyorum ve burada personel numaraları, ad ve soyadlar görülüyor. Bu bilgileri aynen burada olduğu gibi e, girmenizde fayda var. Çünkü buradaki isimlere göre, buradaki bilgi çeşitlerine göre işlemlerimizi yapıyoruz yeri geldiğinde. Buradaki tabloyu da tekrardan elle yazmanızı öneriyoruz. Evet, veri tabanımız var, tablomuz var. Tablomuzun içindeki bilgiler bu şekilde. Tablomuzun alanları bu şekilde olduğunu göstermiştik. Artık bu tabloları hazırlayacaklar olan için biz burayı gösterdikten sonra kapatıyorum. Ve şimdi Fatih isimli kullanıcıyı, yani kullanıcılar içindeki Fatih isimli kullanıcıyı işletme veri tabanı kullanıcıları arasına eklemem gerekiyor. Ee, bu Fatih isimli kullanıcı işletme veri tabanı üzerinde işlemler yapabilmesi için işletme veri tabanına da eklenmiş olması gerekiyor. Sunucuda ekli olması demek veri tabanına ekli olması anlamına gelmiyor. Ayrıca sunucu düzeyindeki Fatih isimli kullanıcının sunucu düzeyindeki rolü ise public olduğunu söylemiştik. Yani hiçbir işlem yapamaz public rolündeyken. Sadece bazı tabloları görüntüleyebilir. Zaten bunu da görebilmek istiyorsak bakalım Fatih kullanıcısı İşletme isimli veri tabanını görüntüleyebiliyor mu? Belki de görüntüleyemiyor. Bunun için Fatih kullanıcısıyla tekrar giriş yapmamız gerekiyor. Ben sunucumu kapatmadan ve sistem administratör kullanıcısını hiç kapatmadan ikinci bir kullanıcı girişi yapabilirim. Bunun için Connect Object Explorer düğmesine tıklıyorum. Tıkladıktan sonra Fatih kullanıcısıyla giriş yapmak için, oluşturduğumuz Fatih kullanıcısıyla giriş yapmak için Fatih yazıyorum ve onun şifresini yazdım. Connect dediğimde Fatih kullanıcısıyla, e, Fatih kullanıcısıyla sunucuya giriş yapmış oldu. Şu anda sunucumuzda iki tane kullanıcı var. Biri sistem administratör, bir diğeri ise Fatih kullanıcısı. Fatih kullanıcısı hangi veri tabanlarını görüntüleyebiliyor bir bakalım. Evet, işletme tüm veri tabanlarını görüntüleyebiliyor. Fakat bakalım işletme veri tabanının altındaki tabloyu görüntüleyebiliyor mu? Onun içine bakabiliyor mu? Bunun için işletme veri tabanının üzerine tıkladım. The database işletme is not accessible. Yani erişim, işletme veri tabanına erişim yok diyor. Erişilemez diyor. Erişemez diyor. Bu erişimi sağlayabilmek için de sistem administratör kullanıcısıyla açmış olduğumuz bu pencere içinde erişimle ilgili komutumuzu yazacağız. Bunun için hangi veri tabanına erişeceksek önce onunla ilgili komutumuzu yazıyoruz. Use diyorum, işletme diyorum. Bu veri tabanına erişim sağlayacağız. Bunun için bu veri tabanını kullan anlamında bunu yazdım. Daha sonra go diyorum ve create user Fatih dedim. Bu şekilde arkadaşlar yazdım. Eğer Fatih kullanıcısını e, veri tabanından farklı bir e, kullanıcı adıyla da erişmesini istiyorsanız şunu da yazabiliyorsunuz sonuna, for login Fatih diyebilirsiniz. Mesela bu şekilde yapabilirsiniz. Ama ben şimdilik bunu tercih etmiyorum. Ben sadece ve sadece Fatih kullanıcısını işletme isimli veri tabanının kullanıcıları arasına ekleyebilmek istiyorum. Bunun için security kısmına bakalım. İşletme isimli veri tabanının kullanıcıları arasında kimler var? Önce ona bakalım. Şu anda gördüğü üzere Fatih kullanıcısı görünmüyor. D B O, guest, misafir girişi var, security admin var. Bunların yanına bir de Fatih'i eklemek istiyorum. Bunun için use işletme, go, create user Fatih yazıyorum. İşletme veri tabanını kullan diyorum ve burası için bir kullanıcı oluştur. Sunucu içinde var olan bir kullanıcıyı aslında veri tabanına da eklemiş olacağız. Execute dediğimde Fatih kullanıcısı işletme veri tabanına eklenmiş oldu. Bunu görebilmemiz için Users seçeneği üzerinde refresh diyoruz. Refresh dediğimde Fatih kullanıcısının burada eklenmiş olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar.
Evet, Fatih kullanıcısını işletme veri tabanına ekledikten sonra Fatih kullanıcısının e, rollerine bir bakalım. Eğer Fatih kullanıcısına tanımlı bir rol yok ise yine işletme veri tabanı içindeki tablolar üzerinde veya e, diğer seçenekler üzerinde işlemler yapamayabilir. Evet, bakalım. Şimdi işletme veri tabanı içindeki kullanıcıların içindeki Fatih'e bakıyorum. Properties diyorum. Properties dediğimde Fatih kullanıcısı için hiçbir rol, hiçbir yetki yok. Şimdi burada tablolar üzerine işlemler yapabilmek istiyorsak veya veri tabanının içindeki birçok e, ilişki kurabilmek, yeni tablo oluşturabilmek veya tablolara veriler girebilmek istiyorsak Database Owner, yani veri tabanı sahiplerinden biri haline getirebilirsiniz burayı seçerek. Ama biz grant, deny ve revoke, yani D C L komutlarını anlayabilmemiz için sadece ve sadece veri tabanı tabloların içindeki verileri okuma iznini vermek istiyoruz. Bu izni de tabi buradan verebileceğimiz gibi T S Q L komutlarıyla da, da verebiliriz. Evet, şimdi Fatih kullanıcısının e, bir rol tanımlamamız gerekiyor. Rolü elimizle e, yapmayacağız. T S Q L komutlarıyla yapacağız. Bunun için kullanacağımız komut şu. Evet, yazıyorum. Bu rolü arkadaşlar sistem administratör ile, yani en yetkili kullanıcı ile Fatih kullanıcısına tanımlayabilirsiniz. Şu anda işletme e, veri tabanı üzerinde işlem yaptığını gösteriyor. Burada işletmenin ismi birazcık görünüyor. Eğer bundan emin değilseniz şunu yapabilirsiniz. Use işletme veri tabanında işlemlerini yap diyebilirsiniz bu şekilde. Sonra go deyip gerekli komutları yazabilirsiniz. Şimdi Fatih kullanıcısına rol tanımlamak için exec diyoruz. Bunun için kullanacağımız komutlarımız şunlar. S P add role member komutu ile arkadaşlar e, Fatih kullanıcısına rol ekleyebiliyoruz. Bunu yazdıktan sonra Fatih kullanıcısı hangi kullanıcıya eğer biz e, rol eklemek istiyorsak bunu da at işaretiyle member name ile belirtiyoruz. Member name dedikten sonra eşittir Fatih diyorum. Evet, Fatih dedim. Member name'imizde bir hata var mı? Member name. Evet, bunu yazdım. Daha sonra da bu kullanıcıma hangi rolü verecek isem bunu role name ile belirtiyorum. Role name diyorum, eşittir. Bu Fatih kullanıcısı arkadaşlar database data reader rolünü vermek istiyorum. Data reader arkadaşlar data oku demek. Dataları okuma rolünü tanımlamış oluyorum. Evet, tekrar ediyorum. Exec S P add role member ile rol ekle diyorum.
Ve hangi kullanıcıya rol ekleyeceğimi member name ile belirtiyorum Fatih kullanıcısına. Bu Fatih kullanıcısına hangi rolü tanımlayacağımı da role name ile belirtiyorum. Ve hangi rol olduğunu da burada tırnak içinde yazıyorum. Database Data Reader rolü. Şimdi tekrar Fatih kullanıcısının rolüne bir bakalım. Herhangi bir rolü var mı? Görüldüğü üzere arkadaşlar hiçbir rol yok. Biz Database Data Reader rolünü buradaki T S Q L kodlarıyla Fatih'e uygulayacağız. Uygulamamız için de execute diyorum. Execute dedikten sonra komutunuz başarıyla tamamlandı. Şimdi Fatih kullanıcısının rolüne tekrar bakalım. Bu rol tanımlanmış mı? Evet. Görüldüğü üzere Database Data Reader rolü tanımlanmış. Evet. Bundan sonra Fatih kullanıcısıyla neler yapabileceğimize bakacağız.